Hoş geldiniz Safiye Hanım.
Hoş bulduk Bilal. Nasılsın? Her şey yolunda mı?
Nasıl olsun? Bildiğiniz gibi.
Nasıl? Bizim yaramazlar üzüyor mu seni?
Olur mu ya? Bütün yorgunluğa değer onlar. İzin günümde bile özlüyorum.
Ne yapıyorlar? Aktivite alanındalar mı?
Evet ama uyarayım. Dört gözle sizi bekliyorlar. Daha gelmedi mi diye kaç sefer sordular bana.
Bekletmeyeyim kuzucuklarımı. Hadi görüşürüz Bilal. Kolay gelsin. Ben geldim. Durun, durun, durun. Ne hediyeler getirdim.
Safiye anne.
Gelin şöyle. Biraz ileri. Ha? Gel, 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 gel. Çok güzel şeyler aldım ben size bugün. Hemen vereceğim şimdi. Birazcık oyunlar oynayalım. Eğlenelim. Bunu sana aldım hayatım. Ah Umut'cuğum, sen niye orada yalnız oturuyorsun? Gelsene yanıma. Bunu sana. Umut, bak bunu da sana aldım ama bilmiyorum beğenir misin?
Benim mi bu?
Evet senin ama ben isim bulamadım. O yüzden istersen sen bir isim bul.
Tamam, buldum. Safiş olsun adı.
Olsun, anlaştık. Aa Ali, senin ateşin mi var? Yok. Niye burnun akıyor bakayım? Ha şöyle hınkır iyice, iyice süper kahraman gibi. Evet. Ha, aferin sana.
Safiye anne, hadi oyun oynayalım.
O kardeşleriyle oynadığından oynayalım ama.
Hayır, önce masalı anlat. Hani babanın şu sevdiği çirkin ördek yavrusu. Hayır, bana ne? Oyun oynayalım. Doktorculuk. Sen hasta ol, biz seni ameliyat edelim. Hayır, Doktor Safiye anne olsun. O çok güzel taklit ediyor. Şimdi ben hasta olayım.
Hay Allah, bak şimdi ben doktor mu olacağım? O zaman şöyle geçelim hadi. Hadi gelin. O zaman ne yapalım? Oynayalım hadi. Ha, neredeymiş benim steteskopum? Şimdi ben doktor mu oldum yani? Hay Allah. Kimdi biraz önce öhe öhe diyen? Ha, gel bakayım buraya bir dinleyelim seni. Şöyle bir gel bakayım. Aa, yoksa birileri terli terli soğuk su mu içti acaba?
Evet, ben gördüm. Hayır, asıl sen içtin.
Hay Allah ya. Bak şimdi benim çocuklara ilaç yazmam lazım. Hay Allah'ım ya. Bir sarılın bakayım bana. Çok üzüldüm. Hemen sarılın. Hemen hemen hemen. Oh.
Ne olursa olsun bizim için en doğru zamanda ve en güzel şekilde olacak. O yüzden asla canımızı sıkmıyoruz. Söz mü?
Söz.
Hadi o zaman kanka.
Seni seviyorum kanka.
Biliyorum.